Evet, ateş edin hadi, vurabilirsiniz onları, güvenin birazcık kendinize. Bu güvenli evi boşuna mı inşa ettik? Onların bugün işini bitiriyoruz.
Kerem komiserim, buradan bir şey yapamıyoruz. Biz onları buradan oyalıyoruz. Siz onların kuleye doğru gidin.
Evet tamam, güzel fikir. Fakir, biz de çaktırmadan karşı kuleye doğru gidelim. Kuleye gizlice sızıp beklemedikleri bir anda baskın yapalım.
Bunlar bir işler karıştırıyor. Siz üçünüz hemen aşağı inin ve bizim kulenin altından onların kuleye doğru giden bir tünel açın.
Tamam patron, bu iş bizde, merak etme. Hadi gidelim, şu tüneli açalım hemen.
Fakir, yer altından bir tünel açacağız, tamam mı? Onların kuleye doğru giden gizli bir tünel.
Tamam, güzel fikir. Sonra arkadan onları yakalayacağız.
Aynen öyle fakir. Hadi gidiyoruz çabuk. Hemen şu tüneli kazalım.
Hadi hadi hızlı kaz şurasını. Bu tünel sayesinde onların kuleye geçiş yapacağız.
Tamam, elimden geleni yapıyorum, görmüyor musun?
O kuleye geçtikten sonra hiç beklemedikleri bir anda hepsini öldüreceğiz.
Bu kadar yeter mi? Çok yoruldum.
Tamam, yeter gibi. Şimdi kazmayla onların kuleye doğru yol yapalım.
Hadi Kerem komiser, bugün o mafyayı öldürüyoruz. Bizi karşılarında görünce şok olacaklar. Bir anda onların kulede hepsini öldüreceğiz.
Evet fakir, bu tünel mevzusunu düşünmemiz çok iyi oldu.
Biraz daha kaz, sonra şu yolu yapmaya başlayalım.
Hadi arkadaşlar, sakın ateş etmeyi bırakmayın. Şunları oyalayalım da Kerem komiserim ve Fakir Bey'in tünel açarak onların kuleye doğru gittiğini anlamasınlar.
Güzel, bir şey çakmadılar bile. Acaba bizimkiler tüneli açmayı başardı mı?
Hadi fakir hadi hızlıca kaz. Hemen şu karşı kuleye ulaşalım. Hiç beklemedikleri bir anda hepsini öldüreceğiz. Bizi karşılarında görünce şok olacaklar.
Beyler hadi hadi, karşı kuleye ulaşmak üzereyiz. Eğer ki Kerem'i ve Fakir'i öldürmeyi başarırsak patron bizimle gurur duyar ve bize bir sürü para verir.
Fakir ne diyorsun? Sence ulaşmış mıyızdır kulenin olduğu yere? Şimdi yukarı doğru kazmaya başlayalım.
Evet işte bu güzel, sonunda fakirlerin kuleye ulaştık. Bunlar üst katta olmalı, hemen şu şalterleri açalım hadi. Evet bakın, şalterler merdiveni açtı. Yukarı çıkabiliriz buradan.
İşte bu Kerem komiser, ulaştık. Yavaş ol. Şu anda mafyanın kulesindeyiz.
Bu ne böyle? 50 kilogram gerekli yazıyor. Anlaşılan üst kata çıkmak için buraya bir engel koymuşlar. Şu plakanın üstüne ağırlıkları koyalım fakir sırayla. Galiba ağırlıkları koydukça merdiven aşağı inecek.
Evet Kerem komiser, olabilir.
Mafya hala yukarıda. Hadi fakir, bunu başarabiliriz. Hemen ağırlıkları dolduralım şuraya. Başlayalım hemen.
Ha, getirdim Kerem komiser. 8 kilo ve 16 kilo oldu.
İşe yarıyor. Merdiven aşağı iniyor. Daha fazla ağırlık koymamız lazım üst kata çıkmak için.
Tamamdır. Bunu da koydum.
Evet, merdiven gitgide aşağı iniyor. Bir kere daha koyduğumuz zaman iş tamamdır. 43 kilo oldu.
İşte bu 51 kilo oldu.
Tamamdır fakir, merdiven indi. Artık yukarı çıkabiliriz. Hadi gel.
Geliyorum, beni bekle. Sessiz olalım, mafya yukarıda.
Hadi beyler hadi gelin şuraya çabuk. Şu anda ikinci kattayız. Bir üst kata çıkmak için şu merdivenlere ulaşmamız lazım.
Kutuları kullanalım. Üstünden zıplarız.
Çok zekisin, tebrik ederim. Benim hiç aklıma gelmemişti yani.
Lan bana laf yetiştireceğine yap şu işi hadi.
Tamam tamam, konuşma fazla, duyacaklar şimdi. Üst kata çıkmak için sırayla bir merdiven oluşturalım. Evet, şunu da alayım. Bunu da buraya koyduk.
Lan oğlum sessiz olsana. Duyacaklar şimdi.
Tamam tamam, son bir tane daha yeter herhalde. Evet, bunu da buraya koyduk mu?
Nasıl yetsin oğlum, daha var, zıplayamayız. Birkaç tane daha koy.
Tamam, son bir tane daha yeter herhalde.
Bizimkiler ne yaptı acaba? Karşı kuleye ulaşabildiler mi? Ha? Ne oluyor lan? Bunlar nereden çıktı? Allah kahretsin! Alt kattalar, bizim kuleye girmişler. Bizimkiler oraya gidene kadar onlar bizim kuleye gelmişler bile. Bana saldıracaklar, öldürecekler beni. Olamaz, kamerayı da fark ettiler. Hemen benim buradan kaçmam lazım.
Fakir, kamera var, bizi fark etmiş olmalı. Hemen çıkıp şu mafyanın işini bitirelim.
Evet Kerem komiser çoktan görmüştür bizi.
Biz onları tuzağa düşürecekken onlar bizi tuzağa düşürdü. Allah kahretsin. Şu anda ikinci kattalar. Ben dördüncü kattayım. Bu tarafa doğru gelecekler. Hemen buradan kaçmam lazım.
Fakir merak etme, kulenin tek çıkışı aşağısı. Yukarıdan çıkamaz.
Kerem komiser hatırlasana. Geçen gün aşağı paraşütle atladı. Yine aynısını yapabilir. Eğer ki bizi fark ettiyse kaçacak bu.
Olamaz, evet paraşütle atlayabilir.
Çabuk çabuk kaçırmayalım elimizden.
Hadi oğlum hadi, çok geç kaldık, çıkalım artık şuradan. Fakir ve Kerem yukarıda olmalı, ikisini de öldürelim.
Tamam tamam, ben çıkıyorum. Siz de arkamdan gelin hadi. Dikkatli olun, kutular devrilmesin.
Şşş, sessiz ol, duymasınlar bizi.
Evet işte geldim. Çatı katına ulaştık sayılır. Şşş, sessizce yukarı çıkalım hadi. Artık son aşamadayız.
İşte geldik. Kerem komiser baksana. Gerçekten bizi fark etmiş olabilir. Kameralar aşağısını çekiyormuş.
Hadi hadi hemen yukarı çıkalım fakir. Belki de fark etmemiştir, çabuk.
Allah kahretsin. Hemen buradan gitmem lazım. Çatışmaya devam edin.
Patron sen nereye gidiyorsun?
Soru sormayın. Olamaz. Çok yüksek. Hoşça kalın. Hadi bakalım. Ha, işte bu. Gidiyorum.
Olamaz, patronları kaçıyor. Hemen vurmamız lazım.
Ah, ah, kolum. Allah'ın cezası vurdu beni. Ah, neyse ki son anda kaçtım. Yola devam etmem lazım.
Güzel, vurdum onu.
Kaldırın elleri, teslim olun.
Ha? Siz nereden çıktınız?
Piyangodan çıktık. Hı, ne oluyor?
<laughs> Al sana piyango.
Hayır, çıkartın bizi buradan.
Şimdi usluca durun orada.
Arkadaşlarımızı yakaladılar. Vurun artık şunları hadi.
Kaldırın elleri. Sakın kıpırdamayın. Hepiniz ölürsünüz. Gözüm üzerinizde. Yanlış bir hareket yapmaya kalkmayın. Patronunuz nerede? Söyleyin çabuk.
Duymadınız galiba, size diyoruz. Bakın ölmek istemiyorsanız cevap verin. O kötü mafya nerede? Buradaydı. Nereye sakladınız onu söyleyin.
Maalesef çok geç kaldınız. Paraşütle kaçtı buradan.
Ah, Allah kahretsin. Yine kaçırdık elimizden. Neyse ki bütün adamlarını yakaladık. Bizim kuleye de baskına gitmişler fakir, baksana. Neyse ki bizim polisler onları tuzağa düşürmüş.
Nasıl yakalayacağız şimdi biz bu adamı? Yine kaçırdık elimizden.
Ben nasıl yakalayacağımı çok iyi biliyorum fakir. Hiç merak etme. Evet, hepsini bizim kuleye taşıdık. Güzel. Ve senin arkana da bir sürü dinamit yerleştirdik. Elimdeki tuşa basarsan paramparça olursun.
Hayır hayır, lütfen bir şey yapma.
Bu düğmeye basmamı ister misin? Söyle çabuk.
Lütfen yalvarırım basma.
O zaman dediklerimi yapacaksın.
Tamam, ne dersen yapmaya razıyım. Lütfen bize bir şey yapma.
Şimdi al bu telsizle patronuna seslen ve patronuna bizi yakaladığını söyle.
Alo patron, beni duyuyor musun? Ses ver patron, sesim geliyor mu?
Ha? Alo koruma. Duyuyorum seni, söyle.
Patron, şu anda Kırmızı Kule'deyiz ve hepsini yakaladık.
Aferin, buraya gelmesini söyle çabuk.
Patron, buraya gelebilirsin. Burası güvenli.
Emin misin? Hepsini yakaladınız mı? Kerem'le Fakir orada mı?
Buradalar patron. Hepsinin elini ve ağzını bağladık, merak etme.
Ses versinler bakayım.
Lütfen bırakın bizi. Öldürmeyin bizi. Yalvarırım affedin bizi. Bir hata yaptık.
Aferin lan size, güzel. Ben hemen Kırmızı Kule'ye doğru geliyorum.
Tamam patron, burada bekliyoruz seni.
İşte bu güzel, tuzağımıza düştü. Artık buradan gidebiliriz hadi.
Hayır, lütfen bizi burada bırakmayın.
Çabuk çabuk, patronları bu kuleye doğru gelecek.
Yalvarırım.
Hemen biz karşı kuleye gidelim.
Ulan aslanlarım benim be. Hepsini yakalamışlar. Süpersiniz korumalar, geliyorum. İşte geldim. Kerem ve Fakir'i öldüreceğim kule burası. Korumalar ben geldim. Açın kapıyı. Evet, güzel.
Gir bakalım içeri gir. En üst katta seni güzel bir sürpriz bekliyor.
Korumalar neredesiniz? Herhalde en üst kattalar. Buradan çıkmışlar, evet. Beni duyuyor musunuz korumalar? Yukarıda mısınız? Nerede bunlar ya? Neden ses vermiyorlar? Burada mısınız korumalar? Ha? Ne oluyor burada?
Patron kaç buradan.
Kerem ve Fakir nerede? Ne oluyor burada?
Tuzak patron, tuzak, öldürecekler hepimizi.
Hadi Kerem komiser şimdi.
Hayır dur!
Güle güle. Güle güle kötü mafya. Artık senden sonsuza kadar kurtulduk.